Tamam gittim. Bir dakika dur.
Biri daha ha, sen değil mi? Bak dolanıyor.
Biri tamam.
Heh, biri yetiş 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 yetiş. Süper.
Yetişir yetişir.
Süpersin.
Bir
Ben önden dalacağım, sen onu vur.
elinde şey varsa, iyi bir silah varsa zor işimiz.
Tamam mı?
Az önce bitirdi adam geldi beni kaldı ya.
İstediğim oldu. Gördün mü bak?
Köşeye de pusmuş. Şeyi vurdular 3 numarayı.
Hı hı.
Az önce bir adamı orada bitirdim.
Thank you.
Arkadaşı geldi onu kaldırdı.
Ben onu orada canım var
Şimdi o diğerki de gelir ha dikkatli
Gördüm.
canım bitme.
olun.
Gördüm.
Kaç kaç kaç. Koçari dur. Sana ceza ben açacağım. Koçari hiç dinlemiyor ki.
Bak şey atıyorum oraya. Kaçın oradan. Kırmızı şey atıyorum oraya. Oraya girmeyin, oraya girmeyin, oraya girmeyin. Kırmızı alan attım oraya.
E bomba attın tepemize mecbur gireceğiz.
Adam geldi. Adam. Nerede?
Biri geliyor. Biri geliyor.
Nerede? Ayak izini gelsin.
O güzel. Güzel. Gerçek adam bu. Gel gel gel. Gel.
Taramali taramali taramali.
Bana
Ya.
Gel.
Gel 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 gel.
Beni kaldırırsan tanka kaldıralım bu sefer.
Sen onu tut.
Bir tane daha araç geliyor.
Güzel abla helal.
Thank you.
Gel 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 saklan tankın burasına.
Hadi be.